Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, şu an İstanbul'da ikincisi yapılan promogift fuarındayız. Burada promosyon sektörüne ait firmalar mevcut. Ee, biz de yaptığımız ürünlerle bu fuarda yer almaktayız. Ee, bu fuarda sergilediğimiz bizim yaptığımız madalya ve rozetlerimiz var. Aynı zamanda kravat maşaları gibi metale dair tüm ürünlerin üretimini yapıyoruz. Bu promosyon fuarında da insanlara bunları sergiliyoruz. Ee, bu sektör bayağı bir geniş sektör. Ee, burada birçok hem makine olsun hem promosyon hakkında birçok yapılan ürünlerin tedarikçi firmaları olsun burada yer alıyor. Üçüncü gündeyiz. E, gayet keyifli geçiyor. Yabancı müşteri fazlasıyla Avrupa ve Asya ülkelerinden çok fazla katılımcılar mevcut. E, yanımızda bizi ziyaret eden birçok misafirlerimiz, nitelikli misafirler diyebiliriz. E, hepsi bir ne alacağını bilerek ve ne istediğini bilerek bizlerle iletişime geçiyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Firma sahipleri, iş yeri, üreticiler e, birçok insanın gelip buraya ziyaret etmeli ve burada kendi için, kendi markası için ve firması için e, ürün gamı araştırmaları yapmaları gerektiğini düşünüyorum.
Ağırlıklı olarak katılımcılar hangi ülkelerden sizce?
Yani gözlemlediğimize göre Fransa'dan katılımlar var. E, fuarın kendi getirdiği Çin'den çok fazla aslında ülkemizde merak uyandırıyor. Yani Türkiye aslında Çinlilerde de çok büyük merak uyandırıyor. Ve burada Çin katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz de çok fazla oluyor. İtalyanlar çok fazla gözümüzün önünde. E, Almanlar aynı şekilde burada bizlerle beraber mevcut.
Uluslararası bir fuar diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Evet, İstanbul'da yapılan birçok promosyon fuarlarına nazaran burası biraz daha uluslararası diyebiliriz. Aynı zamanda iki fuar yapılıyor şu an Promogift'in çatısı altında. Makine fuarı da burada. E, yurt dışından çok fazla Türkiye'de makine almak ve yaptırmak isteyen ziyaretçilerimiz de olabiliyor. E, onların ziyaretlerinden dolayı bizler de burada onları misafir etmiş olabiliyoruz aslında. Bu da e, fuar için çok güzel bir gelişme diyebilirim. Ya bizim aslında yetmiş bir kuruluşlu bir firmayız ve yetmiş birden bu yana en iyi yaptığımız işlerden bir tanesi metal. Pres tekniği üzerinde yapılan ürünlerin, promosyon ürünlerin satışlarını yapıyoruz. E, şu an bu ürünlerimizle buradayız. E, yani gelen misafirler dediğim gibi bu tarz bizim ürün gamımızda bir ürün yaptırmak isteyen misafirlerin çoğu bizi ziyaret etmeden gitmiyorlar. E, biz de metale dair aklınıza ne gelebiliyorsa madalyon, rozet, plaket, kupa, e, anahtarlık, bunların hepsini misafirlerimize sunuyoruz. En güzel şekilde kendi talepleri üzerine hem tasarımlarını yapıyoruz hem üretimlerini yapıyoruz. A'dan Z'ye buraya girdikten sonra bir işin teslimine kadar alıp burayı e, bizi misafir ettikten sonra gidebiliyorlar.
Ağırlıklı olarak e, çalışmalarınız iç piyasada mı ağırlık yoksa her iki taraf yurt dışıyla da bağlantı oluşturdunuz mu?
Ya iç piyasada güçlü bir firmayız ama tabii ki de her e, yerli üretici gibi ihracat da en önemli noktalarımızdan bir tanesi. E, bu yüzden çalışmalarımız devam ediyor. Zaten yaklaşık dört yıldan beri birçok fuarlara katılıyoruz. E, ki katıldığımız fuarların neticesinde çok fazla ihracatlarımız da başladı. Yabancı müşterilerle iletişim haline geçmeyi başardık.
Ve e, işimizi de sevdikleri için, yaptığımız ürünün de arkasında olduğumuz için çok fazla ihracatlarımız var. Yerli piyasada da olmak tabii ki de güzel bir şey ama ilk amacımız e, yurt dışı piyasasında yer almak. Ya bu sektör hep yenilikçi bir sektör. Yani her sabah uyandığınızda bir akşama kadar ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ve biz de müşterilerimiz için her gün yenilikler üretiyoruz, yeni ürünler üretiyoruz. O yüzden bir, bir hayal gücü diyebilirim. E, insanlar ne hayal ederse biz her zaman en yeni şekilde, en iyi şekilde e, üretip kendilerine vermek için buradayız diyebilirim. Yani belli başlı bir nokta konulacak bir sektörde değiliz. Bu da bize renk katıyor. Birazcık yorucu olabiliyor ama e, gerçekten renkli ve işleyişli bir üretim. E, buna nazaran bütün misafirlerimiz, yurt dışı ve yurt dışındaki olan tüm misafirlerimizin taleplerini karşılamak için buradayız. Hayallerini karşılamak için buradayız.
Şöyle diyebilir miyiz? Siz hayal edin, biz yapalım.
Aynen öyle. Yani e, buraya girerken insanlar yanımıza gelirken farklı bir ürünle geliyorlar ve biz de tanıştıktan sonra bambaşka bir ürün yaptırıp gidebiliyorlar. O yüzden yapılmaz diye bir şey yok. Ne istediğinizi bize söyledikten sonra biz sizler için her şeyi yapmaya hazırız diye e, kendimizi sunabiliriz.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.